Kazanmak adına genelde Vakıfbank, Eczacıbaşı gibi kulüpler genç oyuncuları transfer edip sonrasında diğer takımlara kiralıyorlar.
Bu kez kimden etkili bir servis? İşte kim? Gülbahar karşılayamadı.
Gülbahar önce Elif'in servisleriyle oyundan düştü. Şu anda da kimin hedefi haline gelmiş durumda ve zaten bir oyuncu değişikliği geliyor Nilüfer Belediyesi'nden.
Kübra Tanrıkulu oyuna dahil oluyor. Gülbahar kenara alındı Ali Kamberoğlu tarafından. Yeon Koung Kim. Ace Güney Koreli'den. Servisler bugün şu ana kadar fark yaratan en önemli unsur.
Evet, önemli.
11-3 fark 8 oldu.
Ardından forma girmeye başladı. Onun eksikliği çok olumsuz etkilemişti Fenerbahçe takımını.
Birgül. Bir hücum şansı daha. Bogmatser pas Birgül'e, Birgül. Yükselmedi Nilay. Birgül topu alıyor şimdi. Bogmatser'i gördü. Ondan Josovic. Josovic blok geldi. Gizem Örge hücum dublajını yaptı. Josovic bir hücum daha. Plaseye gitti. Nihan çıkardı. Eda'dan Yeon Koung Kim. Yeon Koung Kim seti bitiriyor. 25-12 farklı bir skorla Fenerbahçe Nilüfer Belediyesi karşısında ilk seti kazanıyor.
Düşürüyor Bogmaster'i kim?
Birgül. Paula. Kim? Çok güzel plase kimden? Bu kez smaca gitmedi. Plaseyi bıraktı Kim? Çok güzel bir fake.
Çok akıllıca ki Gizem aslında Gizem.
Set için iki sayıya ihtiyaç duyuyor Fenerbahçe. Gizem Örge. Aslıhan blok kimden? Kimin blok sayısı? Set sayısı Fenerbahçe.
Son çeyreğe baktığımızda 3 sayısı var Yeon Koung Kim'in, ikisi hücumdan biri bloktan geldi. Hücumda gene Paula'nın.
Desteğe devam ediyor. Nilüfer Belediyesi haftaya Ereğli Belediyesi'ne konuk olacak. Fenerbahçe Galatasaray Daikin'le oynayacak. Nilay'ın pasıyla kim hücumu yapıyor? Tekrar kim? Kim sayıyı aldı? Kübra'nın savunmasından dönmüştü top. Hiç bekletmeden bir smaç daha vurdu Kim. Topu rakip alanda tutamadı Kübra Akman. Şimdi Nilay. Gülbahar. Kim? Nilay'dan kim? Sayı kim? Tekli bloğu rahat geçiyor.